Evet, şimdi arkadaşlar önceki dersimizde çizmiş olduğumuz bir civatamız var. Bu civatamızı <clears throat> bakın bize şöyle çok güzel bir kolaylık sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bu AutoCAD sayfamızı az önce yapmış olduğumuz, çizdiğimiz, önceki çizdiğimiz metrik yirmi, elli boyun, elli vida boyunda ve yüz metre boyun tam boy olan bir civata ve somununu çizmiştik. Bu civata ve somunu arkadaşlar on iki, metrik on iki yapmak istiyoruz. Boyunu ayarlamak istiyoruz. Burada değişiklikler yapmak istediğimiz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bunu ben zayi etmeden, bunu hiç e, kaybetmeden kopyaladım. Copy dedim arkadaşlar. Aşağıya kopyaladım. Bakın aynısı aşağıya kopyalanmış oldu. Şimdi ben bunu metrik on iki yapmak istiyorsam, metrik on iki yapmak istiyorsam nedir? Ee, metrik on iki yirminin e, kaç? beşte üçü yapar. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada e, modify e, modifiye sekmemizde arkadaşlar burada bir skala var. Ölçek. Ölçeğe tıklıyorum. Tıkladığım zaman e, istediğim kadar küçültme ya da büyütme işlemi yapabiliyorum. Tıkladım. Sonra küçültmek istediğim parçaları seçiyorum. Enter diyorum. Bir noktaya tıklıyorum. sıfır nokta altı diyorum. Bakın arkadaşlar sıfır nokta altı. Metrik on iki oldu. Boy az önce yüzdü, altmış oldu. Vida boyumuz az önce elli idi, otuz oldu. Burası on iki, burası yirmi dört. Bura, buranın iki katı olur tamamen. Evet, on iki ile yediyi çarptığım zaman sekiz nokta dört, on iki ile sekizi sıfır sekizi çarptığım zaman da dokuz nokta altı metre civatam ve somunum burada hazır olmuş oldu. Bakın aynı civata ve somunu ne yaptım arkadaşlar? Burada e, küçültme ya da büyütme yaparak bir daha çizmeye uğraşmadan arkadaşlar standart civatalarda bu şekilde ölçülendirme, e, ölçeklendirme yaparak ne yapabiliyorum? E, değişip yani çizmeye zaman harcamadan, çizmeye zaman harcamadan burada tekrar bir daha ne yapıyorum arkadaşlar? Aynısını uygulamış oluyorum. Bir de arkadaşlar burada vida boyum uzun olmasını istiyorum. Eğer istiyorsak ya da e, civatanın normal boyunun da kısa olmasını istiyorsak mesela şurası altmış değil de elli olsun toplam boyu.
Ya da şu vida boyu daha uzun olsun ya da daha kısa olsun istiyorsak ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakalım. Bakın burada yine Modify e, sekmesinde arkadaşlar Stretch var. Stretch. Stretch'e tıkladığım zaman arkadaşlar, Stretch'e tıkladığım şu boşlukta ne burayı istediğim yere uzatmak ya da kısaltmak istiyorum. Yani şu vida boyunu kısaltmak istiyorsam bakın şu boşlukta görüyoruz süpürerek Enter diyorum. Bu otuzu yirmiye indireyim isterseniz. on milimetre kısaltıyorum. Evet, vida boyu ne oldu arkadaşlar? on milimetre kısalmış oldu. yirmi milimetre. Şu anda bu bana yeter. Yok ben vida boyu uzun olsun da arka taraftaki düz kısım az olsun istiyorsak yine stretch'e basıyorum. Yine stretch'e basıyorum. Bakın bu sefer şu arada işlem yapacağım. Parçanın dışında değil. Şu arada hem boy elli değişmesin. Onun için arada yapıyorum. Şu arada seçtim. Bakın vidalı diş açılmış kısımla diş açılmamış kısım arasında oynama yapmak istiyorum. Evet. Tıkladım. Bakın vida kısmını uzatıyorum ama elli kısım değişmiyor hiç. Bu sefer yirmi yazdım. Bakın ne oldu? yirmi idi vida açılmış yer. kırka çıktı. Ama normal boy ne oldu? Normal boy gene hiç değişmedi arkadaşlar. Gördüğümüz gibi normal boyumuz, evet, şöyle şuraya getirelim, koyalım. Evet. Vida boyu, civatanın normal boyu elli, vida açılmış olan kısım ise kırk oldu. Yok ben kırk değil de buranın otuz olmasını istiyorum diyorsak yine stretch alıyorum. Bakın şu arada, sadece bu arada değişiklik yapmak istediğim yerde tıklıyorum. Pardon, ters tıklıyorum. Stretch aldım. Alttan sağdan sola doğru gidiyorum. Seçiyorum. Enter diyorum. Bu tarafa doğru tıkladım. Az ilerledim. Yön verdim. Evet. otuz milimetre e, vida açılmış. Toplam boyu elli milimetre olan bir e, civata burada oluştu. Karşısında da somunumuz mevcut. Şimdi bu civata ve somunumuzu arkadaşlar bakın hemen üzerine değişiklikler yapabiliyoruz. Hızlı bir şekilde bunları böyle yapabiliyoruz. Ben şimdi şu civata ve somunu ben burada kullanmak istiyorum. İki tane e, nedir? Parçamızın e, on beş ve e, yirmi beş milimetre iki tane e, şeyimiz olsun. on beş on beş iki tane parçamız olsun yüz boyunda. Hemen buradan kalın çizgiyi alıyorum. Line alıyorum. Şöyle yüz milimetre boy verelim. Evet. Bunu hemen offsetleyelim. on beş milimetre Aşağıya, on beş daha aşağıya. E, evet, iki tane parça. Bunları biz birleştirmek istiyoruz. Kenarları ister düz olabilir, istersek burada e, draw çizgi e, çizme sekmesinde arkadaşlar alttaki oka tıkladığım zaman burada serbest el çizgisi dediğimiz S-plane var arkadaşlar. S-plane'a tıkladım. Bu şekilde şöyle boşluğa boşluğa evet, bunu aynısını kopyalayıp bir daha dedik ki arkadaşlar çizmeden birçok şeyi hızlıca iş yapmak için. Evet, şöyle iki tane parçanın kenarları uzun, uzun ama şu anda biz kısaltmış olarak, kesmiş olarak gösteriyoruz dedik. Şimdi ben e, otuz şu civatayı orada orijinali dursun, çoğaltıyorum. Kopya yaptım. Evet. Bakın arkadaşlar, bu civatayı bunun içinden geçirmek istiyorum. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle de bir şey yapayım arkadaşlar. Bir daha geri alayım. Onu, onu da göstereyim ben size. Hani işin başında katmanları oluşturmuştuk ya. O katmanlardan ben şimdi şunu kopyalamak istiyorum ama ölçüleri burada çıkmasın. Yani bir daha ölçüleri silmeye uğraşmayayım. Zaman kaybetmeyeyim istiyorum. Şimdi bunu çoğaltırken ne yaptım arkadaşlar? Burada katmanlara geldim. Bakın arkadaşlar, ölçünün ışığını söndürdüm. Işığını söndürdüm. Gitti bakın. Bütün her taraftaki ölçüler gitti. Gizlendi. Şimdi bunu seçtim. Copy dedim. Kenara kopyaladım. Şimdi geldim katmanlara. Bunun ampulünü tekrar yaktım. Bakın bunların hepsinin ışığı geldi. Ölçüsü geldi ama bunu ölçüsüz kopyaladığım için bak bunda ölçü gelmedi. Evet. Şimdi bu civatayı yan döndürmek istiyorum. Parçanın içinden geçirmek için. Nasıl yapıyorum? Bakalım arkadaşlar. Bunu tuttum. Seçtim baştan sona. Arkadaşlar burada Modify sekmemizde Rotate, Rotate sekmemiz var. Tıklıyorum. Şu bir noktaya tıklıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hangi yöne yön verirsem oraya doğru ne yaptı? Civatam dönmüş oldu. Bu civatayı hemen tutuyorum. Move taşımaya basıyorum. Şimdi şu çizgi, civatanın şurası bu parçanın şuraya temas edeceği için arkadaşlar ne yapıyorum? Bunun burasını tutuyorum.
<coughs> Evet. Ne yaptık? Civatayı alttan yukarıya doğru montajını yapmış olduk. Evet, şimdi bunun bu orta kısmı görünmez. O zaman ne yapıyorum? Trim'i, budamayı aldım. Enter dedim boşlukta. Şurasını kestim, burasını kestim. Tamam. Şimdi civatanın bunun içerisinden geçebilmesi için arkadaşlar bu kenarda boşluk olması lazım. Boşluk içinde ne yapıyorum? Ben offset bir diyorum. Bir sağa, bir sola ne yaptım? Boşluk vermiş oldum. Ta ki e, orada boşluğun içerisine civatam rahatça girsin. iki milimetre boşluk çok fazla ama ben burada görünsün diye e, böyle yaptım. Trim'i aldım. Boşlukta enter dedim. Burasını burasını budadım. Oradan dışarıya çıkan kısımlarını budadım. Evet, iki parçada ne olmuş? yirmi ikilik matkapla delinmiş. İçerisine yirmilik civatayı geçirmiş, buraya koymuş olduk. Şimdi e, somunumuzu da getirip buraya koyacağız. Somunu da getirip koyacağız. Ancak somunu getirip koymadan önce onu da orada olduğu yerde döndürelim. Rotate ile. Seçtim. Rotate. Bir noktasına tıkladım. doksan derece yukarı doğru döndürdüm. Evet, dönmüş oldu. Şimdi bunu ne yapıyorum? Taşıyorum move'la. Şuraya taşıdım. Şu anda daha uç kısmına getirmiş, koymuş oldum. Araya biz civata, e, rondela dediğimiz pul, sanayide pul diye de bilinen bir e, bağlantı aparatı koyacağız. Ta ki bu somun sıkılırken parçaya iz yapıp e, ne yapmasın, bozulmasın, hem kendini hem parçayı bozmasın diye araya bir ara eleman koyuyoruz. Hem de eğer burada malzemede bir titreşim vesaire söz konusu olursa civatayı, somunu sık, e, kolaylıkla sökmesin diye. Hemen oraya rondela yapacağım arkadaşlar. Offset'i alıyorum. iki yazıyorum. iki. Enter dedim. Bir daha enter dedim. Gene offset aldı bakın arkadaşlar. İlla yukarıya gidip de offset çizgisini seçmeme gerek yok. Şimdi de bir diyorum. Evet, bir dedim. Evet, ne yaptım? üç milimetre kalınlığında buraya rondela yerleştirmiş oldum. Şimdi e, buradan line'ı alıyorum.
Line'ı alıyorum arkadaşlar. Ya da line neyi alalım? Hani az önce biz bir taşıma çizgisi diye bir çizgi yapmıştık. Böyle yerlerde kullanırız diye. Bakın bunu aldım. Buraya koydum. Heh. Bakalım burada çizgi var gibi yok gibi. Bunu tıkladım. Sağa tıklıyorum. Hani bir properties'imiz vardı. Buradan ölçek sıfır nokta üç olsun. Bu çizgiler biraz daha sıkışık olsun ki görelim. Evet. Görünüyor mu? Görünüyor. Bir daha tıklayıp bir daha properties diyorum. Buradaki sıfır nokta bir olsun diyorum. Evet. Şimdi daha iyi göründü. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradan e, kalın çizgiyi alıyorum. Kalın. Evet. Buradan buraya kadar bir milimetre dışarıya offsetleme yapıyorum. bir. Ekran altta da görünüyor. bir şu anda mevcut. Aldım bunu buraya çizdim. Evet. Şimdi şu çizgi bize gene lazım mı? Öbür tarafta da lazım diyorsak arkadaşlar. Lazım diyorsak ne yapalım? Copy yapalım. Buradan buraya gitmiş olsun. Şimdi az önce bir ne yapmıştık arkadaşlar? Trim alalım. Bunun fazlasını bir trimleyelim. Bunun fazlasını trimleyelim. Burayı trimleyelim. Burayı trimleyelim. Ee, ondan sonra şunu silelim. Kalın çizgiyi alıp şuradan köşeye buradan az önce chamfer'la yapmıştık bu işi. Şimdi chamfer'sız yaptım. Düz yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi şu iki çizgiyi aldım. Aynalama mirror'u aldım. Orta ekseni buldum. Yukarıya doğru çıktım. Enter, enter. Evet. Rondelin öbür ucu da hazır olmuş oldu. Trim'i aldım. İkisini de seçtim. İşlem tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi rondelanın içerisinde bu çizgiler görünmemesi lazım. Rondela tamamen çıplak dışarıda kaldığı için, rondela göründüğü için rondelanın tertemiz çıkması gerekiyor burada. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada katman e, taşıma çizgisini kaldırmak istiyorum. Taşıma işim bitti. Bakın arkadaşlar, taşıma çizgisinin ampulünü söndürdüm. Taşıma çizgileri kayboldu. Evet. Şimdi şu ekseni de ben buradan kaldırayım.
Somunu tuttum. Taşıyacağım move'la. Move. Bakın şu altı şu rondeleye değeceği için tutarken tuttuğum yer benim için çok önemli. Tuttum. Buraya indirdim. Evet. Çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane parçayı az önce yapmış olduğumuz civata ve somunla araya bir tane de rondela ekledik. Birleştirmiş olduk. Yalnız bunu üst üste kopyalama yaptığım için şu arada revize etmem gereken bir yer var. E, çünkü şu, şu kısımlar görünmez, şu çizgiler. Rondelayı yapar, civatayı yaparken onu düzeltmiştik. Şimdi normal çizginin üzerine koyduğum için onlar göründü. Trim'i aldım. Enter dedim buradan. Ne yaptım? Bakın şunlar görünmez. Civatanın içerisinde de görünmemesi lazım. Şurada görünmemesi lazım. Evet. Burada da görünmemesi lazım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Civatamız ne oldu? Buraya oturdu. Yalnız oturmamış. Burada yakaladık derken tam yerinden yakalayamamışız. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben geri alıyorum. Hı. Taşıyacağım cismi seçerken seçtim. Move dedim. Bakın tutarken tam sıfırını tuttum. Buraya getirirken, yapıştırırken de biraz büyütelim. Tam şuraya koydum. Evet, şimdi çok daha güzel olmuş oldu. Trim'i aldım arkadaşlar. Burayı, burayı, burayı. Çizginin ileri kısmını görmediği için, ekranın dışında kaldığı için yanlış yeri silmeyesin diye orayı bize sildirmiyor. Evet. Şu anda rondelam burada. Üzerine civatayı koydum. Sıktım. İşlem tamam. Evet, bu da buraya oturdu. Oturmuş vaziyette. Vidanın diş dibi çapı ince, diş üstü çapı kalın. Vidanın bitim yerinde de kalın çizgi olur. Evet, şimdi burada ne kaldı arkadaşlar? Hani az önce katmanlar oluştururken e, hangilerini kullandık? Kullanmadığım bir tane katmanım kalmıştı. Buradan arkadaşlar tarama, iki tane ayrı parça olduğu için ikisinin ayrı ayrı olduğunu göstermem gerekiyor arkadaşlar. Burada e, hatch var. Draw çizgi e, sekmesinde tarama var. Üzerine durduğum zaman gördüğünüz gibi hemen taranacak yeri gösteriyor. Taranacak taramayı aldım. Şu anda burada hemen önüme e, Hatch and Grid e, tarama ya da boyayarak doldurma e, sekmemiz var arkadaşlar. Burada bunu seçip boyayla doldurabiliriz ya da hatch ile tarama yapabiliriz. Biz tarama yapacağız. Burada e, Altta e, ön izleme penceresi olan bir sekmemiz var. Angle, açısal ya da e, A N S I otuz bir. Biz genellikle makinecilikte bunu kullanıyoruz arkadaşlar. A N S I otuz bir sağa doğru kırk beş derece yatay çizgi. Açısı ne? sıfır. Şu anda sağa doğru çizgi, açı tarama çizgisinin şu andaki pozisyonu açısı sıfır. Skalası ölçek çizgi aralıkları bir. Şimdi ben aralıklarını seçiyorum. Hangi aralıklar boyansın, taransın? Bakın add seç diyor. Pick point nokta koyacağım yeri seç. Tıkladım. Üstteki parça tek parça. Evet. Enter diyorum. Gene aynı ölçü geldi. Arkadaşlar bu sefer sola doğru olmasını istediğim için, sola doğru yatmasını istediğim için ayrı parça olduğunu belirtmem gerekiyor. Bu sefer de alttakini sola doğru yaptım. OK dedim. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar biri sağa biri sola yatmış. İki tane parça olduğu belli olan bir e, çizim, civatalı birleştirme burada gözümüzün önüne gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, buradan arkadaşlar e, report kaydı durduruyorum. Şu anda buraya kadar e, civata, somun, rondela ve bunların bir birleştirilmiş iki tane parçayı gördük.